Evet arkadaşlar, bugün FIFA 20, 2021 yüklemeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? İndire bastık. FIFA Mobile'i indirmeye çalışacağız. Bu e-sportmuş. Bir dakika. Ha, PES 2021'de, pardon. FIFA demişim. 2004 transfer ve 20. PES indir, direkt indire bastık. Buradan yükleye bastık. Virüs taraması yapılıyor. Şurada güvenli. Şimdi indire bastık. Devam etmek için bir teklif daha tamamlayın. Yapamayabilirim. Yani bilmiyorum, hiç olmamıştı. İndirilmiyor galiba. Tekrar indir. Dosya indiriliyor, ayrıntılar. Az önce haydi tamam, bu oldu. Dosyaları aç. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musun yazıyor. Yükle. Yükleniyor. Uygulamayı aç diyor. Açtım. Bu ne biçim uygulamaymış. Bakayım. Nasıl bir uygulama yani. Bir dakika, yüklendi mi PES, ben ona bakmak istiyorum. Yok, PES yüklenmemiş. Chrome yükle. Chrome'a mı girdik yani? Bir dakika.
Buna bastım. Color molor bir şey diyor, bu ne? Biz bence onu bunu boş verelim. PES değil de Nulls Brawl yüklemeye. Bronz yazdı ya. Nulls Brawl Stars. Tamamdır. Ücretsiz. Buradan indire bastı. Belki. İndir. Galatasaray Samsunspor. Galatasaraylı olanlar ne yapsın? Biraz bilmem ne diyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar video bitmiştir. Ben hiçbir şey anlamadım. Google'dan falan yüklenmiyor. Burada ne var? Görüşürüz.